Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 120 santim dikey LED armatür aldım. Onun kutu açılışı ve montajı sonrasında verdiği etkiyi bu videoda size paylaşmaya çalışacağım. Şöyle kolimizi açalım hızlıca. Eski tip floresan tüplü starterli ampuller vardı. Onunla yer değişikliği yapacağız. Artık motor arızasından dolayı o tip lambalar dalgalanma yapıyor. Starterini de değiştirdim. Çözüm olmadı. 54 watt armatür. Ofiste, işte, bahçede, her yerde kullanabileceğiniz model. Gitti gidiyordan LED 34 satıcısından aldım. 6500 kW elektrik, yani ışık gücü vermekte. Şöyle kutumuzdan çıkaralım. Resminde görüldüğüyle birebir aynı ölçülerde ve desende, tasarımda gelmekte. Gayet şık, çok hafif. Yani iki adet alçıpan vidası ile tutturuldu. Gördüğünüz gibi şu aparatlar ile bir store perde takarmış gibi montajını yapabilirsiniz. Montajında artı eksi bağlantı kablolarını direkt ben izolobantla bantladım ve gördüğünüz gibi store perde takarmış gibi alçıpanın üzerine montajladım ve gayet yerinde ve yeterli bir ışık vermekte. Şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir dalgalanma da yapmamakta. Gayet şık durmakta ve kibar durmakta. Şöyle lambamızı söndürelim tamamen. Flaşımızı da kapatalım. Açtığımızdaki görüntümüz bu. Gayet yerinde ve yeterli bir ışık vermekte. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tip videoların devamı için kanala abone olaraktan videoyu beğenmeyi unutmayınız.